Kardeşlerim, bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhume rivayet ediyor. Hazreti Ömer'in oğlu, büyük muhaddis. Efendimiz buyurdu: ey muhacirler topluluğu. Kime sesleniyor? Mekkeli insanlara sesleniyor. Mekke'den Medine'ye hicret edenlere sesleniyor. Ey muhacirler topluluğu, beş şeyle imtihan olunduğunuz vakit haliniz nicedir? O beş şeye erişmenizden Allah'a sığınırım. Yani dua ediyorum, Allahu Teala o beş şeyi vermesin size. Ama olur da o beş şeye de ulaşırsanız o zaman haliniz nice olacak diyor. Bu beş şey nedir? Söylüyor Efendimiz Aleyhisselam. Herhangi bir toplum içerisinde fuhşiyat zahir olur. Nihayet onlar o fuhşiyatı, fuhuşu aleni hale getirirlerse, günümüzü anlatıyor. Fuhşiyat dediğimiz sadece zina değildir. Açılıp saçılmak, kendini mahremi olmayanlara göstermek, kendisini dışarıda gezenlere beğendirmek, onların dikkatini çekmek, yabancı erkeklerin ya da yabancı kadınların dikkatini çekebilmek için kokular sürünmek, dışarıya bu şekilde çıkmak, bunların hepsi fuhşiyat kabiliğindendir. En zirvesinde de zina yatıyor. Eğer diyor fuhşiyat zahir olur, nihayet onu aleni hale getirirlerse. Bugün aleni mi? Evet, yol kenarlarında bekliyorlar para ile zina yapabilmek için. Herkes de seyrediyor, biz dahil. Herkes seyrediyor. Ne olur? Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Mutlaka onların arasında veba ve geçmiş kavimlerde emsali görülmemiş hastalıklar ve dertler yayılır. Biz yaşımızın içinde bunu görmedik. Büyüklerimize soruyoruz, onlar da görmemiş. Böyle bir hastalık. Görüyor musunuz neden? Niçin çıkıyor bu hastalık? İşte Sadikul Mesduk, konuşanların en doğru sözlüsü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ta bin dört yüz küsür sene önce bize haber veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Bir mucizesidir bu. Ne yapıyor? Diyor ki bir toplum içerisinde fuhşiyat zahir olur da aleni hale gelirse ve getirilirse mutlaka onların arasında veba ve geçmiş kavimlerde emsali görülmemiş hastalıklar ve dertler yayılır. Ne kadar mükemmel bir peygambere sahibiz ki yıllar öncesinden bize haber vermiş. Yapmayın demiş, engel olun demiş. Ama biz emri bil marufu bırakmışız. İnsanlara artık iyiliği emretmekten vazgeçmişiz. Hani öyle diyordu Efendimiz Aleyhisselam. Ya iyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız ya da Allahu Teala başınıza öyle bir bela indirir ki o zaman o belanın kalkması için dua edersiniz de Allah dualarınızı da kabul etmez. Bu uymadık biz bu hadislere. Dinlemedik bu hadisleri. Gereğini yerine getirmedik. Yapmadık kardeşler. Şimdi emri bil maruf terk edildi. Nehyanil münker, kötülükten vazgeçirme terk edildi. Bela geldi. O belanın kalkması için dua edersiniz de Allah duanızı da kabul etmez demişti Efendimiz Aleyhisselam. İşte o zamanı yaşıyoruz. Kardeşlerim, bu hadisi şerifi şimdiye kadar belki duymadık ama artık duyduk. Ya Allahu Teala haramları niye engellemedin? Niye o haramları kaldırmadın? Niye o haramları bitirmedin? Niye sonlandırmadın diye sormayacak bizlere. Ama Allahu Teala niye çalışmadın, niye gayret etmedin diye soracak. Bu bizim vazifemiz ama sonuç bizim vazifemiz değil. Bize düşen çalışmak, çabalamak, gayret etmek. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى buyuruyor Rabbimiz. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Biz gayret ederiz, gerisi Cenab-ı Allah'ındır. Allahu Teala dilerse tesir yaratır, o sözümüz fayda verir. Cenab-ı Allah dilemezse hiçbir şey olmaz. Ama biz karşılığını alırız, mükafatını alırız ve Allahu Teala bizi o zaman işte emri bil maruf yapmıştınız, şimdi duanızı da kabul ediyorum der. Yoksa bu bırakıldığı zaman, emri bil maruf terk edildiği zaman bela gelir. Artık dua da etsek duamız kabul olmaz. Birinci sınıf bu. Fuhşiyat aleni hale geldiği zaman veba ve geçmiş hiçbir ümmette emsali görülmemiş hastalıklar ve dertler yayılır diyor. Görüyorsunuz kaç gün içinde kaç ülkeye, kaç bin insana yayıldı. Efendimiz devam ediyor. Herhangi bir toplum tartıda, ölçüde hile yapar, ölçü ve tartıyı noksanlaştırdığında mutlaka kıtlık, şiddetli geçim sıkıntısı ve devlet idarecilerinin zulmü ile muaheze olunur. Sen bugün çok basit bir şey olarak görebilirsin. Şuayb Aleyhisselam'ın kavminin helak olmasının sebebidir ölçüde ve tartıda noksanlık. O zaman kıtlık olur diyor Efendimiz Aleyhisselam, şiddetli geçim sıkıntısı olur ve devlet idarecilerinin zulmü ile karşı karşıya kalırsın diyor. Herhangi bir toplum mallarının zekatını vermediğinde, eğer bütün insanlar, bütün zenginler layıkıyla zekatını verse dünyada aç kalmaz. Eğer zekat verilmezse mutlaka gökten Allah yağmurları engeller. Hayvanlar olmasaydı kendilerine yağmur da yağdırılmazdı. Yağmur yağmayınca ekinler de çıkmaz. İşte yağmursuzluğun, bereketsizliğin en büyük sebeplerinden birisi zekatın verilmemesidir kardeşlerim. Peygamber aleyhisselam dördüncü sınıfı sayıyor. Herhangi bir toplum Allah'ın ve Resulünün ahdini bozarsa, Allah'a ve Resulüne verdiği sözü bozarsa, mutlaka Allah onların üzerine kendilerinden başka bir düşman musallat eder de düşmanları onların ellerinde bulunan nimetleri alır. Allah'a ve Resulüne sözümüz var. Rabbim Allah'a layık kul, Habibine layık ümmet eylesin inşallah. İşte bugün o sözü maalesef kimimiz kısmen, kimimiz tamamen bozdu. Efendimiz Aleyhisselam son sınıfta herhangi bir toplumun imamları, devlet idarecileri, önderleri Allah'ın kitabı ile hükmetmez. Allah'ın indirdiği hükümlerde muhayyermiş gibi, yani sanki iki seçenek arasında bırakılmış gibi davranır ve hareket ederse mutlaka Allah sıkıntılarını kendi aralarında kılar. Yani kendi aralarında durmadan onlara sıkıntı çıkarır diyor. İşte kardeşler, bu beş şeyle imtihan olunmanızdan Allah'a sığınırım. Ama olur da bu beş şey başınıza gelirse o zaman da vay halinize dedi Efendimiz Aleyhisselam. Ama biz kulaklarımızı tıkadık, duymak istemedik. Hakikat anlatıldığında hoca efendi sıkma canımı ya, şimdi zamanı değil, bu asırda da bunların yeri değil dedik. Ashab-ı kiramın hayatından bahsettiğimizde ama onlar, onlar peygamberi görmüş insanlar dedik. Hep kendimize bir kılıf aradık, hep kendimize bir mazeret aradık. Onun için de şimdi Maalesef kalplerimiz günahlarla karardığından hala hala Rabbul Alemine dönemiyor, yönelemiyoruz.